Merhaba arkadaşlar, bir süredir video atamadık kanala. Bugün kendime bir beslenme programı oluşturacağım ve bunu sizinle paylaşacağım. Bu da isteklerinize göre bir seri haline dönüşecek. Bazı günler beslenmemi çekeceğim, ne yediğimi, antrenmanımı çekeceğim. Şöyle kendimi yaza kadar sıkı bir programa sokmaya karar verdim. Hem size fikir verecek hem kendim için yaptığım her şeyi size de anlatacağım. Kendi programınızı yapabilirsiniz ya da aynılarını birebir uygulayabilirsiniz. 1% Edge diye bir site var, onu kullanıyorum. İnternet Google'a yazarsanız, IF Calculator yazarsanız bu site çıkacaktır. Intermittent fasting yapmayacağım ama bu sitenin hesaplamaları hoşuma gittiği için bu siteyi seçtim. Şimdi sizinle beraber hesaplayalım. Buradan metriği seçiyorum. Boy kilo 57 kilo girdim. Yaş 24. Burada aktivitemiz var. Tahmini bir şey. Ben veri aktif gireceğim bunu. Maksimum değildir. Bir tık altıdır. Şimdi burada belinize göre yağ oranınızı hesaplayabiliyorsunuz. Ama burada mesela ben belimi gireyim 77. 8.4 çıkıyor. Muhtemelen 8.4 değildir yağ oranı. Tahminim %10, %11'dir. 11 yapayım. 11 olsun. Belime göre hesaplamasın. Yani yanıltıcı olabiliyor ama bir fikir vermesi için koymuşlar bunu da. Şimdi burada bazal metabolizmanızı hangi formüle göre hesaplayacağınız var. Değiştirebilirsiniz böyle ama çok fark etmiyor, gördüğünüz gibi ufak tefek farklar geliyor. Şunda kalsın benimki. Site bu <laughs> başta bunda açılıyordu. Evet, burayı da hallettiğimize göre next diyoruz. Şimdi burada bizim bazal bir kalorimize göre ne yapmak istediğimizi, hedefimizi buradan seçiyoruz. Kilo alma, kilo verme, hızlı kilo verme. Kendinize hangisi uygunsa onu seçebilirsiniz. Ben böyle custom yapacağım. Custom yani kendimiz grafiklerle istediğimiz gibi oynayabileceğiz. Şimdi burada rest day ve workout day'i ayırmış. Şuradan ben 5'e çektim. 5 antrenman yapacağım ve rest day ile workout day'de de kalorilerimin aynı olmasını istiyorum. Farklı olmasını istemiyorum. O yüzden bunu artı 6 falan yapacağım. Tamamen isteğime göre.
3300 alırım. Daha da fazlasını alamam. Sonra burada makrolarımızı istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Eğer programdan seçmezseniz. Seçerseniz tabii istediği gibi, programın önerdiği gibi yapabilirsiniz. Ancak benim gibi custom'da yapabilirsiniz. Ya burada 147 gram vermiş. Bunu biraz şimdi aşağı düşürüyorum. Ne kadar düşürüyorum? Yani kilo başı 1,5 gramı çok geçmenizi tavsiye etmem yağ olarak. Ben 88'e düşüreceğim ama şunu da söyleyeyim. 3300 kalori alıp zaten 88 gram yağ alırsınız. Tavuk pilav, haşlama tavuk, lapa pilav yemiyorsanız 83, 88 gram yağ mutlaka alıyorsunuz. Tecrübeyle sabit. Proteini de belki biraz arttırabiliriz. 173 olsun proteinde. Bu da kilo başına 2 gram yeterli. Ben biraz daha yüksek tuttum çünkü sıkı bir dönem olacak benim için. Karbonhidrat da 458 gayet muazzam bir miktar. Buradan başka bakacağımız bir şey yok. Ayrıca şunları ne kadar arttıracağınızı ayarlarken buradan bir fikriniz olabilir. Mesela %6 arttırdığınızda haftalık 0.17 kilogram alacaksınız. Yani bunu değiştirdiğinizde aldığınız kilo değişiyor. Bu yeterli benim için. Evet, şimdi geldik genel tabloya. Genel tabloda ben kilo alımı girdiğim için burada ne kadar kilo alacağım, ne kadar günde alacağım çıktı. Siz kilo verme girdiyseniz ona göre çıkacak. Şimdi bu 10 kilo çok fazla. Zaten bir yıllık bir düzen çıktı. Bunu hemen düşürüyorum. Evet, 1,5 kilo. 9 haftada bakalım yağ oranım ne kadar değişecek. Pazartesi başlarsam buna 75 kiloda 11 yağ oranı. Haziran'da bitiyor. 76,5 kiloda 11.8. Burada yağ oranı %50'sini yağdan aldığını söylemiş. Burayla aslında kendi fikrinize göre oynayabilirsiniz. Ben daha yüksek kiloları gördüğüm için daha önce çok yağlanacağımı düşünmüyorum. Daha temiz büyüyeceğimi düşünüyorum. Kalorimi de zaten çok az arttırdığım için gayet temiz bir şekilde büyüyeceğim. 1,5 kilo olmaz da 1 kilo olur. Ya da yağ oranı belki benim burada girdiğimden daha fazla artar ama burada yağ yüzdesini düşürüyorum. Hem bu benim motivasyonumu da arttıracak burada düşük yağ oranı görünce. %0,4 yağ oranım artacak. 1,5 kilo alacağım. Ki bence bunu yapabilirim. Geçmişimi düşündüğümde benim için makul ve mümkün görünüyor. 9 haftalık bir diyet planı. Evet, beslenme bu şekilde. 3300 kaloriyi bunu nasıl sayacağım? Şimdi Fat Secret uygulamasını kullanıyorum. Oradan kalorilerimi her gün sayacağım. Sizlerle de paylaşacağım.
Proteini biraz fazla girdim. Çünkü bunun sebebi bitkisel proteinleri de sayacağım. Yani pilav yediğimde ondan gelen proteini de sayacak programda. O yüzden çok kısmadım proteini. Ve kilo almayı da fazla arttırmak istemedim. Çünkü bulk dönemi değil. Böyle bir Haziran'a kadar 9 hafta sıkı bakalım ne kadar, nasıl bir değişim oluyor. Ben de beraber göreceğiz. Beslenmemi de antrenmanımı da diğer videolarda paylaşmayı düşünüyorum. Siz de kendinize bir plan oluşturabilirsiniz, program oluşturabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim çünkü insan moralini, yani motivasyonunu arttıran bir şey. Buna göre her sabah tartılacağım. Her sabah olmasa da 2-3 günde bir tartılacağım. Ve bel ölçümü kesinlikle ölçeceğim. Sabah aç karnına bel ölçüsü. Her zaman tavsiye ettiğim, önerdiğim bir sistem. Yağ oranınızın ne kadar arttığını, azaldığını bel ölçünüzle izleyebilirsiniz. Kas oranınızı da kolunuzu ya da bacağınızı ölçebilirsiniz. Mesela ben kol ölçmeyi sık kullanırım. Ama bir omuz ölçme çok yanlış bir ölçü olabiliyor. Neden derseniz bir gün böyle durursun, bir gün böyle durursun. İşte kas mı aldım, kas mı kaybettim ama kol değil. Her zaman sıktığında aynıdır. Takip etme de bu şekilde olacak arkadaşlar. Önerilerinizi bekliyorum. 9 hafta ben bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Sizin önerilerinize göre de şekillendireceğim. Beslenmeyi, antrenmanı hepsi ilerleyen videolarda isteğinize göre gelecek. Kendi planınızı oluştururken soracağınız şeyler varsa istediğinizi sorabilirsiniz. Merak ettiğinizi videonun altına yazabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.